Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Hepiniz güzel bir hafta olsun. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili akrepler. İnşallah güzel bir seneye başlamışsınızdır. Hepiniz her şey gönlünüzce olur inşallah sevgili akrepler. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. <coughs> Evet, şunu söyleyebilirim, bir müjde olsun. İnşallah gerçekleşir. Artık o sıkıntılarınızdan eser kalmayacak gerçekten. Böyle evet biraz daha var ama böyle nasıl söyleyeyim, yoğun o sıkıntı ya da o problemler artık gidiyor. Hatta bu içinizde kalan birazcık bir sıkıntı daha var. Böyle onları atıyorsunuz, daha rahatlıyorsunuz ve o da gidecek. Destek var size. Yani bir erkekten destek alıyorsunuz. Yani neyse ya da işte beklediğiniz bir haber varsa bu haberi alacaksınız. Bir erkekten destek alacaksınız. Hayatınız düzene giriyor. Onu söyleyebilirim gerçekten. Sevgili akrepler. Şunu yapmamanız gerekir. Size söyleyeceğim şey şu. Belki bu kalan o hani sıkıntı gibi gördüğüm şey çok az bir şey. Kafanızda kurduğunuz derken senaryo değil bu. Evet, yaşadıklarınızı unutamamak diyelim. Yaşadıklarınızı unutmuyorsunuz ve geçmişi unutmanız gerekiyor sevgili akrepler. Yani bunu kendiniz için yapmanız gerekiyor. Çünkü önünüzü bu sefer göremiyorsunuz. Çok takılı kalabilirsiniz geçmişe. Tutunuyor olabilirsiniz. Bu huyunuzdan vazgeçin. Yani bir takım haksızlıklara uğramış olabilirsiniz. Evet. Böyle bir durumda yaşamışsınız gerçekten. Arkanızda kalmış artık o zaten bitmiş. Evet, sizi haksızlığa uğratmış insanlar var ama onlar zaten bu sene şey biraz böyle bir ilahi şey sistemin daha böyle güzel işlediği bir sene. Zorluk çekenler için siz de onlardan bir tanesiniz. Sizin de böyle haklarınız alınacak zaten, merak etmeyin. Gerçekten hak ettiğiniz bir şey varsa onu almak olabilir. Sizi hakkınızı yemiş biri varsa o bitirmişseniz bir ilişki, bir iş, oradan onların hani böyle zor durumda olduğunu duyabilirsiniz, görebilirsiniz. O da bir hani hak ediş ya, bunu duyabilirsiniz. Yani merak etmeyin, kalmayacak zaten. İlahi adalet işleyecek. Ama siz yeter ki takılıp kalmayın. Takılıp kalınca yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Kafanız orada oluyor. Konsantre olamıyorsunuz. Yani size söyleyeceğim, geçmişi unutun.
Geçmişte size yaşatılanları unutun. Yani tabii ki bazı şeylerde ne bileyim yapacağınız varsa yapmışsınızdır, etmişsinizdir ama belki yapamadıklarınız var, ona takılıyorsunuz. Keşke şunu yapsaydım falan ama geçmiş gitmiş. Öyle yaşanması gerekiyormuş herhalde. O kişilere de zaten onlarla ilgili şeyleri de duyabilirsiniz. Yani bu ilahi adalet işleyecek. Sizin için işleyecek diyebilirim. Hiç üzülmeyin bence. Zaten bir takım sıkıntılar çekmişsiniz. Gerçekten de öyle. Artık bir de sizin için şu var. Ay onun susayım. Ay alttan alayım ya da işte ya işte ay benim kardeşimdir, oyumdur, buyumdur, şuyumdur. Hani böyle yakın çevrenizle ilgili ya da iş yerinde. Ay birlikte çalışıyoruz, bir ses hani huzursuzluk olmasın falan gibi durumlarda artık böyle çatır çatır sesiniz çıkacak. En yakın çevrenize bile çıkacak yani. Çünkü Akrep Burcu aslında gerçekten hani Mars, Plüto falan ama durup dururken yapmaz. Yani bir akrep durup dururken kavga çıkarmaz. Durup dururken tartışmaz. Yani zaten beklemiştir öyle, sabretmiştir öyle son noktada. Ama işte akrepler için o söylenir ya hani yıkıcı, kinci, yani yapan mı yaptıran mı? Beklemiştir. Yani şey istiyor insanlar herhalde. Her şey yapılsın yapılsın susan insan seviyor bazıları. Çünkü kendileri at koşturabileceği için. Yani sizde de bu var. Yani o yüzden gerçekten bazı burçlarla ilgili bence külliyen yanlış olan şeyler var. Bir akrep için de öyle. Yani akrep burcu yani böyle ucuz şeylerle uğraşmaz ki zaten. Beklemiştir, sabretmiştir. Adalet duygusu fazla olduğu için ya bu bana bunu mu yaptı, bu bunun bedelini ödemeli der. Yani üstelik böyle kinlenip tamam görüşmek istemez falan ama kinlenip işte bunu yapayım, şunu yapayım, arkadan iş çevireyim yoktur. O bilinsin bir kere, onu söylüyorum. Sizde de böyle bir akrep burcuysanız yani siz de uğraşmamışsınız, tenezzül <laughs> etmemişsiniz ya da uğraşmak istememişsiniz, şu neyse bu. İlahi adalete bırakmışsanız bu devreye girecek. Zaten bir akrebin ahı, akrebe zarar veren, akrebi üzen, akrebe haksızlık yapan zaten iki yakası bir araya gelmeyecektir. Bu illa para olarak da düşünmeyin. İki yakası bir araya gelmemeyi. Mutsuzlaşabilir o kişi. Bir takım şeyleri kötü gider, yıkıma uğrar. Yani bu illa para pul değil, para da olabilir. Neyse herkes için bu da farklıdır. O yüzden Şimdi gerçekten siz de doğru ilerlemişsiniz, yanlış yapmadan ilerlemişsiniz. Bir hani bu zarar vermeden, zarar gördüğünüz kişilere aynı şeyi yanıtı vermediyseniz, ilahi adaleti bıraktıysanız bunun karşılığını alacaklar ve belki o zaman onların aklına gelecek, ya ben haksızlık mı yaptım? Gerçi bazılarının hiç aklına bile gelmez de şey, o zaten inanç yok onlarda bazılarında, ama bazılarının aklına gelebilir. Yani ben işte haksızlık yapmıştım falan ya da haklıymış demek ki diyebilir. İki göz aydını var ya da iki ayrı yerden, yani aynı anda iki ayrı yerden para ya da aynı anda iki güzel haber, aynı anda iki ayrı yerden teklif. Yani böyle bir şeyiniz var. O kadar güzel ki yani iki pencere aydınlık bir şey, iki tane şey düşünün böyle. Bu bir kağıt da olabilir, beyaz bir kağıt. İki beklenen haberlerin gelmesi, temiz olarak gelmesi, istediğiniz gibi bir şeylerin sonuçlanması ve iki ayrı para da olabilir bu. Yani güzel bir şey var önünüzde. Çok güzel gerçekten. Sizler için şunu söyleyebilirim. Y harfi birinden haber alacaksınız. Bir de hayatınızda böyle arka arkaya böyle şanslar gelecek. Bir şey atıyorum, bir hobiniz var, bir şey yapıyorsunuz. O büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek bir şey kocaman olacak, ilerleyecek, bolluk bereket gelecek. Kısmetiniz açılıyor. Onu söyleyebilirim. Bakın bu yaptığınız bir şeyde büyümek, yaptığınız bir şeyde isim olmak, yani talep görmek. Bu da zaten parayı getirecektir. O yüzden şimdi böyle sıkıntınız varsa, işte ben yapıyorum ama çok ilerleme yok şimdi falan da diyorsanız hiç üzülmeyin. İstikrar, devam edin. Devam edin. Bir de güveniyorsanız devam edin yaptığınız işe. Zaten hislerinizle hareket ederseniz doğru yolu bulursunuz. Yeter ki hislerinize ne yapın? Hislerinizin yolundan gidin. Yani ben bu işi yapabilirim, öyle bir şey his geliyorsa onu yapın, yarı yolda bırakmayın bakın. Bazen bile bile lades yapıyor bir akrep. Yani farkında ya da farkında bu kişi gördüğü anda hissedebilir. Bunda bir şey hissediyorum. Yine de yakın durur. Belki durması gerektiği için durur. Zarar görür. Yani o bile bile lades, bir akrep bile bile yapar. Bilmeden yapmaz. Aa bu böyle yaptı, görüyor musun ben yanılmışım demez. Çünkü akrep zaten farkındadır. Kimin ne mal olduğunu bilir. Ya da bu işin ilerleyip ilerlemeyeceğini bilir. Yani kendinin bile neyi yapıp yapmayacağını çok iyi bilir. Bir de hisleri de onu yönlendirir. Akıl Da aklını da kullanır ama işte bazen bocalayabilir. O da bile bile lades yapar bir akrep. Onu söyleyeceğim. Gerçekten güzel şeyler var. Ve siz küçümsemeyi ya da sizi eleştirenleri umursamayın. Bir şey yapıyorsunuz. Ay bunu yapabilir misin? Becerebilir misin? İşte ne yapacaksın ki? Buradan para mı gelir falan. Milleti dinlemeyin. Siz inanıyorsanız kendinize devam edin. Çünkü yaptığınız bir şeyde bir popülerliğiniz artacak. Talep göreceksiniz. Atıyorum yani ne bileyim internetten bir şey satıyorsunuz. Herkes küçümseyebilir ama yapıyorsunuz. Bir inanıyorsunuz da devam edin. O yani o pazarda ilgi görecek. Yani bir hayatınızda bir parlama, bir herkesin kendi çapında bir yükselmesi, ünlenmesi, yani kendi çapınızda herkesin. Yani ne bileyim bir lokanta açarsınız, kafe açarsınız kendi mahallenizde. Popüler olabilirsiniz. Yani öyle bir şey olur ki popüler olur. Yani hiçbir şeyi küçümsememek lazım. Siz yapmak istediğiniz şeyi yapın, doğru yolda ilerleyin, işinizi gücünüzü yapın. Çünkü hayatınızda güzel ilerlemeler var. Eskiyi unutun derim. Söylediğim gibi bir de yani çok takılmayın ya. Söylenenler hemen biri bir şey diyor, demoralize olmayın. Negatif insanları da bir kere bir hayatınızdan çıkarın lütfen. Sevgili akrepler. Eleştirenler var çünkü. Yani kendi yapamamış herhalde, o yüzden hayatınıza düzen geliyor. Taşınıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Yeni bir yer. Kentsel dönüşüm gibi durumu olan arkadaşlar var mı? Sanki bununla ilgili bir erkekten bir haber mi var? Bir erkekle görüşme var. Ya da işte bir satış, bir yeni bir yere taşınma, kira da olabilir. Burada biriyle görüşme, sanki bir emlak işi falan da olabilir. Böyle bir şeyiniz var, durumunuz var. Hanede bir erkek, demin de ilk başta da öyle çıktı galiba değil mi size? Bir erkek var burada yine hanede. Bu haneye gidip gelen olabilir bir yakınınız. Bu konularla ilgili bu kişiyle görüşeceksiniz. Yani ev konuları, sanki taşınma konuları olabilir. Diyorum ya yeni bir yere taşınma. Kirada olsanız bile oradan çıkıp daha farklı bir yere taşınma. Daha sakin bir yere taşınma. Belki daha kaliteli bir yere taşınma. Yani böyle daha farklı bir yer. Belki de satın alma, inşallah öyle olsun. Satın alma da olabilir. Yani hayatınızda bir düzen geliyor. Bir düzeniniz sanki yok mu? Öyle gibi.
Ve bundan rahatsızsınız. Ya evin içinde bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şey almak istiyorum. İşte ama bu evi beğenmiyorum. Bu eve ne gerek var? Değecek bir ev değil. Ya da işte şurası şöyle yaptırsam ne olur? Ev ev değil. Ya da işte ne bileyim oturduğunuz semti de beğenmiyor olabilirsiniz. Bir de bir kargaşalık, böyle kalabalık içinde olabilirsiniz. Daha sakin bir yeri de tercih edebilirsiniz. Daha böyle düzenli, yerleşim yeri olarak da düzenli bir ev var. Zaten şöyle bir şey, yılın ikinci yarısı size çok daha iyi gelecek sevgili akrepler. Belki şimdiden bu şeylerinizi yapın, yani yapmak istediklerinizi ya da yaptıklarınızı yapmaya devam edin. Yılın ikinci yarısında mükafatını alacaksınız. Çünkü yengeçte olacak bir gökyüzü olayı sizi de etkileyecek. Aynı grupta olduğunuz için su grubu. Yani güzellikler gelecek. Daha böyle yavaş yavaş, özellikle 6. aydan sonra daha böyle parlamaya başlayacaksınız sevgili akrepler. Bu illaki parlamak şey değil. Hani böyle herkes ben ev hanımıyım ne olacak demeyin. Yani ne bileyim ne istiyorsanız ona kavuşmanız da herkesin kendi çapında bir parlaması, huzurlu olması, mutlu olmasıdır. Ne bileyim belki çok ileri yaştaysanız torununuzun, çocuğunuzun bir durumundan dolayı siz de faydalanabilirsiniz. Gerçekten o da olabilir. Yani bir mutlu olursunuz, size de bir faydası olur. Bu da olabilir. İlla şey olarak düşünmeyin. Yani olumsuz düşünmeyin. Bakın akrepler için söyleyeceğim şey şu. Geçmişe takılı kalmayın. O bana bunu yaptı, bu bana bunu yaptı, bu haksızlığa uğradım. Evet haklısınız, unutamıyorsunuz. Maalesef böyle bir yapınız var. Buna takılı kalmayın. Haklısınız da. Öyle de olabilirsiniz. Yani tanımıyorum ama akrepler genelde hani sabretmiştir gerçekten, boşuna değildir. Öyle de olabilir. Ama diyorum size takılıp, şimdi siz onu bırakın. Ne yapıyorsanız ona yönelin, işinize gücünüze yönelin, başka şeyler yapın. Bazılarınız belki bir eğitim almak istiyor. Bence o eğitimi alın. O eğitimle ilgili bir meslekle ilgili bir ilerleyişiniz olabilir. Yani onu söylüyorum size. Gerçekten zaten şimdi şunu söyleyeceğim. Siz sanki şu modda mısınız? Öyle gibi. Şeye odaklanmışsınız. İş, çalışma, başarı, para. Siz bence ona odaklanmışsınız. Belki duygusal anlamda çok yıkımlara uğradınız ya da özel hayatınıza çok böyle önem verdiniz, emek verdiniz ama bir türlü umduğunuzu bulamadınız. Tamam diyorsunuz. Artık sevgi, mevgi, aşk bir yere kadar evli olsanız da ben şimdi anladım ki iş hayatı çok önemli, para kazanmak çok önemli. Şimdi bence akreplerde şu kafa var.
Çalışmak, iş, başarılı olmak, iyi para kazanmak, ünlenebiliyorsanız ünlenmek, yapabilenler için söylüyorum. İşte bir kursa dahil olup o kurstan mezun olduktan sonra onunla ilgili bir iş alanına girip orada bir popülerlik, yani böyle bir durum var. Yani sizin bence bu sene itibariyle bir de bir şeyleri oluruna bırakacaksınız. Bakın bırakmanız gerekiyor zaten. Bırakacaksınız ister istemez. Daha iyi ilerleyecek, inanın. Çünkü en azından hani bu ilk yarısında senenin işinize devam edin, işinize gücünüzde olun. Zaten sonra size bunların hediyesi verilecek, karşılığı gelecek inşallah sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, inşallah her şey gönlünüzce olsun. Akrepleri yanlış tanımayın lütfen. Yani bir akrebin dostluğu da çok iyidir. Bu dostluğu bence suistimal etmeyin derim. Benden size tavsiye. İyi bir hafta olsun inşallah. Güzel bir sene olsun sevgili akrepler. Başarı sizinle bu sene. Buna inanın gerçekten. Zaten hissediyorsunuz da bu, hani buna inanan ya da bir şeyler yapan arkadaşlarım için söylüyorum. Bir de negatife düşen arkadaşlar ya da doğru olmayan ya da böyle fitne fücurla uğraşan akrepler için de söylemiyorum bunu. Onlar da zaten onun karşılığını alacaktır. İnşallah güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Çok uzattım galiba. Bay bay.